Evet arkadaşlar, ee, bugün altı saat dört dakika çalıştık. Ortalama yedi saat diyebiliriz. Ee, ne yapacağımı, ne yaptığımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar bugün güzel bir gündü. gündü. Ya matematik biraz az çalıştık. Ya matematik az çalışmanın sebebi ee, az önce bir video izledim. Ya eşitsizlikler bitmiyor. Hani dün zaten çalışmamıştık. E, dört saat falan çalışmıştım. Bugün biter diye düşündüm. Bitmedi. Yarın kesinlikle bitirmemiz lazım. Perşembe, cuma, cumartesi en azından hani pazara kadar her türlü fonksiyon biter de logaritmaya biraz başlasak iyi olur. Ben yani ders olarak matematik bazından gidiyorum. <laughs> O konuda e, öyle gittiğim için fizikte falan geri kaldık. O yüzden biraz fizik çalışmış olduk. Neyse bugün çokgenlere çalıştık. Şöyle göstereyim hemen. Çokgenler bitti. Hemen biraz hızlı ilerliyorum T Y T geometri kısmında. Benim için A Y T önemli. Evet şöyle çokgenlerden güzel notlarımızı aldık. Birkaç sayfa daha vardı. Ee, buraya kadarmış. Ya o diğer kısmı izlemedim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ee, çokgenler bitti. Ya bunlar çok bildiğim konular. Hızlı hızlı elimden geldiğince T Y T kısmını ha, anlayarak e, hızlı bir şekilde geçmeyi düşünüyorum. Çünkü e, A Y T'de üç tane zor konu var. Nokta, e, analitiği, analitik geometri yani. Çember ve e, katı cisimler. Katı cisimler T Y T'de de çıkıyor. Hiç bilmiyorum. Biraz ona zaman harcamam lazım. Buradan bayağı test çözdük arkadaşlar. Bayağı güzel sorular vardı. Ee, şöyle hızlı hızlı göstereyim. Şu soru çok güzeldi ya. Soruyu çözdük. T Y T iki bin yirmi dörtte çıkmış. Şu soru da çok güzeldi. Şu arka tarafını çözmemişim. Ee, sonra fen denemesi attık. <laughs> O biraz düşük geldi. O da ben de şaşırdım ya. Aslında, çok, aslında şöyle şaşırdım ama e, çözerken de diyordum düşük gelme ihtimali yüksek. Çünkü çok zor bir denemeydi. Kaç gelmiş? on iki buçuk gelmiş. Ya şu soruyu grafikten anlayamadım. Bunun e, sürtünme e, kuvvetinin biliyorsunuz bir grafiği var. Herkesin bildiği şöyle bir grafik. Ya o mu değil mi tam anlayamadım. Oradan soru gitti zaten. Ee, başka şu şurada iki soru var. Ya şu soru çok basitmiş de şu soruyu izledim anlayamadım. Onun dışında şurada iki hata yapmışız. Aa, gözden kaçan iki hata. Bu da okuma hatası. Bu direkt e, konuyu bilmiyordum. Şunu da boş bırakmıştım. Ee, biyoloji. Şimdi arkadaşlar biyolojide son iki tane herhalde sistem kaldı. Dolaşım ve sindirim. Ee, bugün bir sistem daha bitirdik. Ee, bir sistem daha bitirdik. Bir dakika. Ya işte burada ezber yaptım. Göstermeyeceğim. Ezber yaptım buradan. Video izlemiyorum zaten. Sadece ezber yapıyorum. Büyük ihtimalle e, üre, e, genden proteinde ve başka ne vardı? Bir tane daha konu vardı ya. Bitkiler. Hı. Oradan video izleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü e, çözdüğüm yerler göstereyim.
Direkt buraları çözdüm. Buraları çözdüm. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Böyle. Böyle. Ya zor sorular, ortalama sorular vardı. Şu geçen e, bu sene çıkmış, iki bin yirmi beşte çıkmış. Bu sene derken yani iki bin yirmi beşte çıkmış. E, bu soru zaten güzeldi. E, burada bize mayozu başladığını soruyor. Hatta herkes bu arada Edirne deyip düşmüş olabilir. Edirne mitozla başlanılan yer. Biz de burada mayoz diyordu. Mayoz birincil olarak başlıyor. Nerede kalmıştık? Ha. Şimdi geldik biyolojiye. Arkadaşlar e, biyolojide zaten biyolojideydik de M E P kitabı bu. Buradan ezber yaptım. Göstereyim. Şurada önemli olan notlar vardı. Onları falan okuduk. O kitap biraz dökülüyor. O buradan okuyorum ama. Sonra A Y T fizikten video izledim. Ee, şurayı, şurayı, şurayı. Yarın burayla burayı bitirip Newton'u bitireceğiz. Yarın büyük ihtimal A Y T fizikte Newton biter. Matematikten de birebir ÖSYM'yi bitirdim. Ee, sorular güzeldi, birebir ÖSYM soruları. Dur şöyle açayım hemen. Evet. Ya şu sorular zaten kolaydı. Direkt yapıldı. Ee, şu soruyu izledim. Bir de şu üstteki soruyu izledim. Hatta burada çok güzel bir taktik öğrendim. Sonra ya şu soru mükemmeldi. Ee, bunun bir e, fazlasını bir de bir düşüğüne göre hesaplayacaktım. Evet, güzeldi. Yarın e, ikinci dereceden denklemle fizik önem vererek çalışacağız. Bugün böyle bir çalışma yaptım. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çok fazla uzatmayayım. Bugün yedi saatlik bir çalışma yaptık. Ee, sadece ufaktan bir yarın ne yapacağımı anlatayım. Ee, yarın iki tane şey yapacağım. A Y T matematik ve fizik. Ee, matematikte denklem ve e, ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikleri bitireceğim. Ee, biraz fonksiyon çalışacağız ve soru çözeceğiz bolca. Fizikten de bu Newton'u bitireceğiz. Hani olursa kimya, olmazsa da büyük ihtimal sadece bu iki şeyi çalışır bırakırım. Ee, bir de bugün biz e, problem çözmedik. Yarın belki biraz problem çözebilirim. Perşembe günü belli. Perşembe günü arkadaşlar e, iki bin yirmi beş M S U'yu çözeceğiz. Onun yanına kimyayla e, matematik ekleyeceğim. Cumartesi değil de pazar günü bir deneme daha çözeceğiz. Pazar günü e, yeni aldığım bir tane denemeyi çözeceğim. Kitap alışverişi yaptım. Onlar da gelsin. Ben onun videolarını da çekerim. E, güzel birkaç tane deneme aldım. E, güzel gidiyoruz bence. E, bizim bu hafta matematik için konuşayım. İki tane hedefim var. Bir, e, şeye kadar gelmek, logaritmaya kadar gelmek. Yani e, eşitsizlikle fonksiyonları bitirmek. En kötü hani logaritmaya geçmeyelim ama e, fonksiyonlara kadar bitirelim. E, ikinci kısım ise Ee, Eyüp Bey'den eşitsiz Eyüp Bey'den eşitsizlik sorularını çözelim. Eyüp Bey'in soruları çok kaliteli. Pazara kadar eşitsizlik sorularını bitiririz. Haftaya da Eyüp Bey'in fonksiyon sorularını çözerken logaritma dizileri bitiririz. Ondan sonra da limit türev integrale başlayacağım. Limit türev integralde ne yapacağız? Arkadaşlar fasikül çözeceğiz. Limit hariç limiti soru kaynaklarında tarayacağım. Türev integrali e, fasikül cidden e, çözmek lazım. Neyse bugün böyle çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.